İbrahim Aslan, Adıyaman'da e, gazetecilikle uğraşıyorum. Adıyaman'da Mercan T V'nin ve Yeni Yol Gazetesi'nin sahibiyim. Aynı zamanda da Gazeteciler Cemiyet Başkanıyım.
Evet, e, bildiğimiz üzere geçen hafta iki büyük deprem yaşadık ve Adıyaman'da da büyük yıkımlara neden oldu, büyük can kayıplarına neden oldu. Bu konu hakkında neler söylemek istersiniz?
Yani Maraş merkezli depremde en çok hasar gören üç ilden biri Adıyaman gözüküyor. Hatay'dan sonra yıkımın en çok olduğu iliz. Maraş'tan daha çok yıkım var. on altıncı güne girdik. on altı gündür Adıyaman'ın sahipsizliği hala gözler önünde. Adıyaman'a bugüne kadar e, beklendiği gibi hiçbir destek gelmedi. Hala enkazların yüzde yetmişi yetmiş beşi duruyor. E, insanlar kalacak barınma sıkıntısı yaşıyor. Yani konteynerler yok, çadırlar yok, lavabolar yok, su yok. İnsanlar on beş gündür e, duş alamıyor, lavaboya gidemiyor. E, o yüzden de şu anda Adıyaman'ın yüzde altmışı Adıyaman'ın dışına çıktı. Şu anda öyle büyük bir sıkıntımız var.
Ev ve iş yerlerinizde son durum nedir?
İş yerleri de gitti. Evlerde de binalarda da hasar var. Adıyaman'daki binaların yüzde seksen beşi doksanı arası hasar var. Yani şu anda Adıyaman'da kimse binalarında oturmuyor genel.
Bu zorlu süreçte haber aktarma konusunda nasıl
Yani dört gün zaten elektrik, internet yoktu. Şu anda hala binalarımıza giremiyoruz. Giremediğimiz için haber noktasında da e, haber yapamıyoruz. Sadece bizim Mersin'de de kendi yerimiz vardı, gazetemiz vardı. Bizim gazeteyi bir haftadır internet ortamında Mersin'den hazırlayıp e, çıkarıyorlar. Onun dışında diğer arkadaşlar dahil hiçbirimiz buradaki yerlerimizi kullanamıyoruz.
Peki bu zorlu sürece rağmen belki birçok e, vatandaş akrabanız hayatını kaybetmiştir. Buna rağmen hala e, gazetecilik mesleğini icra etmeye çalışıyorsunuz. Duygu düşünceleriniz neler?
Sonuçta <clears throat> sahipsiz birinin e, vatandaşı durumundayız. Çünkü Adıyaman'da otuz beş kırk bin civarı vefat eden vatandaşımız var. Yani kimse resmi rakamları açıklamıyor. Adıyaman'da da basının ne kadar, daha doğrusu yerel basının ne kadar önemli olduğu buradan gözüküyor. Çünkü Adıyaman'daki tek televizyon da bizdeydi. İnsanlar dışarıdan arıyor, mesaj atıyor, niçin yayın veremiyorsunuz, niçin gazeteler yok. İşte yerel basının, gazeteciliğin önemi burada e, önemi gözüküyor ama artık e, depremden sonra da yapılabilecek bir şey yok. Sonuçta Adıyaman'ın bir sesi olmak zorundayız. Bugün işte siz Urfa'dan geldiniz. Tahir Başkanıma ayrıca teşekkür ediyorum. İlk günden beri gelip gidiyor. Bugün Adıyaman kendi sesini dışarıya yansıtamadığında ki e, depremde de öyle oldu. Bize iş makineleri ve yardımlar üçüncü gece Günün gecesinde geldi. Dördüncü gün geldi. Çünkü insanlar Adıyaman'da sadece yüzlerce binanın sözde yıkıldığı, insanların on on beş tane insanın vefat ettiği düşünülüyordu. Böyle bir ortamdaydık. Yani Adıyaman'ın sesini e, duyuramamasının bedelini ödüyor on altı gündür. İşte bu da basının olmamasındandı.
Şu anda yerel basının ihtiyaçları neler?
Yani yerel basının ihtiyaçları belli zaten. Eee haberlerini hazırlayabilecekleri bir konteyner türü yer lazım bize. Çünkü binalarda artık oturulmuyor. Konteynerle e, haber yazılacak bilgisayardır, cihazlardır. Onun dışında da zaten kullandığımız günübirlik cihazlarımızdır.
Evet, e, şimdi biz de Urfanatik ailesi olarak Adıyaman'a geldik. Adıyaman'ın halini çekmek için, e, komşu il olarak yardımcı olabilmek için Urfanatik olarak ek bir gazete çıkarıyoruz Adıyaman'a özel. Bu konu hakkında neler söylemek istersiniz?
Ondan dolayı bu e, ince düşüncesinden dolayı Tahir Başkanıma ayrıca teşekkür ediyorum. E, çünkü sonuçta Adıyaman bugün sahipsiz durumda. Bu sahipsizliğini çevre illerimizdeki arkadaşlarımızın, dostlarımızın vereceği desteklerle atlatabiliriz. Yani sorunlarımızı, burada binlerce insanın halen dışarıda olduğunu, konteynerlerin olmadığını, çadırların olmadığını, şu anda sizin lavabo ihtiyacınız olsa gidebileceğiniz bir lavabonun olmadığını, üç gün burada kalsanız duş alamayacağınızı dışarıdaki insanların bilmesi gerekiyor. Dün gece A Haber bir haber yapmış. Adıyaman normal hayata dönüyor. Ki hatta da drone'la bir çekimi, eski çekimi alıp yayınlamışlar. Şimdi bu tür haberlerle, bu tür algılarla Adıyaman'ın sorunlarını gündeme getirmeyi bırakın, insanlar sanki bizim yalan söylediğimizi söylüyor. Biz Adıyaman'ın sorunlarının, Adıyaman'ın e, ne kadar binaların yıkıldığını, harap olduğunu E, görmeleri için aslında insanları Adıyaman'a davet ediyoruz ki kendi gözleriyle görebilsinler.
Peki Urfanatik aracılığıyla ülkeye seslenmek isterseniz neler söylersiniz?
Yani bitmiş bir Adıyaman'dan bahsediyoruz. Bundan sonrası için e, insanların konaklama için, yani özellikle konaklamayı çözmemiz gerekiyor. Çünkü Adıyaman'da insan kalmadı. Bu konteyner kent yapıyorlar ama konteynerlerde duş ve lavabo yine yok. Sabah da bir iş adamıyla görüşürken de söyledik. Şimdi lavabo ve duş olmayan hiçbir konteyner insanlara bir anlam ifade etmez. İnsanlar aylarca, yıllarca e, orada yaşayamaz. Çünkü Adıyaman'da yeni yapılacak binaların en erken iki sene, üç sene sürer. Bu üç sene süreci için e, bu üç yıllık süreçte de e, konteynerlerde yaşamaları, çadırlarda yaşamaları zaman alacak. Bunun da işte duşunun, lavabosunun hepsinin olması gerekiyor. Biz şu an için Adıyaman'da konteyner, çadır, battaniye, ısıtıcı e, noktasında sıkıntılarımız var. Bunların da yaparken e, dediğim gibi özellikle lavabo ve duş olarak da e, taleplerimiz var. Onun dışında da zaten Adıyaman'ın halini herkes görüyor. Basın olarak da elimizden geleni yapmaya devam etmeye çalışacağız.
Peki basın ilan kurumu yerel gazetelere bir destek sağladı mı? Ya da ne tür desteklere ihtiyacı var basın ilan kurumu adına?
İlk günden beri e, Bizi her gün arayan, bizden her gün bilgi alan, soran, sormaya devam eden e, tek kurum aslında Basın İlan Kurumu'ydu. Yani öz eleştiri yapıyoruz. Şu anda İletişim Başkanlığı'nın konteynerindeyiz. Biraz önce de ben İletişim Başkanı Bölge Müdürü'ne söyledim. on beş gündür buradasınız ama bir tane gazete sahibini, bir gazeteyi arayıp e, bir ihtiyacınız var mı, yayınınızı nasıl vereceksiniz, gazeteleri nasıl çıkaracaksınız demediniz. Demediler. Yani bu konuda maddiyatı geçtim. İnsan olarak kurumlarını soran tek bir kurum var. O da Basın İlan Kurumu'ydu. Ona da ayrıca biz Basın İlan Kurumu Genel Müdürümüz ve tüm yöneticilerine teşekkür ediyoruz.
Son olarak eklemek istediğiniz.
Yani son olarak dediğim gibi haritadan silinecek bir Adıyaman'dayız şu anda. İnşallah toparlanır.
İsmim Ahmet Arslantaş, İhlas Haber Ajansı Adıyaman muhabiriyim.
Evet, ilk günden beri e, Adıyaman'da deprem bölgesindesiniz. Yaşadıklarınızı, çalışma ortamınızı bize anlatın.
Tabii e, deprem olduğunda herkes gibi biz de evdeydik. Ailemizi e, kurtarmanın telaşındaydık. Benim evde yıkıldı. Ço- çoluğumu çocuğumu kurtardıktan sonra onları güvenli bir bölgede arabayla bıraktım ve e, meslek refleksi olarak bir taraftan da bu e, depreme ait izleri görüntülemeye çalıştım. Bir taraftan e, kenti geziyor, bir diğer taraftan da bunları gö- görsellerini oluşturarak haber merkezimize iletiyorduk. Çok zor bir, çok zor şartlarda e, görev yaptık. Çünkü e, iletişim tamamen kopmuştu. Adıyaman tabiri caizse kör olmuştu. Ne telefonlar çekiyordu ne internet vardı. E, altyapı tamamen gitmişti. Bunun için e, hiçbir şekilde e, iletişim sağlamakta e, şey bayağı güçlük çektik. İlk üç dört saat neredeyse kimse kimseye ulaşamadı. İnsanlar yakınlarına ulaşamadı. E, işte anne çocuğuna ulaşamadı, bacı kardeşine ulaşamadı. Zor bir e, bir gün geçirdik. İlk bir gün çok zordu. Ondan sonra yavaş yavaş işte e, imkanlar şey oldu, vericiler arttı e, ve biz haberlerimizi daha seri, daha aktif bir şekilde e, geçmeye çalıştık. Tabii e, gördüklerimizi sorarsanız Adıyaman tamamen enkaza gömüldü. Tamamen e, siz de görmüşsünüzdür belki. Şehrin birçok noktasında büyük bir koca koca binalar, eski yeni hiç fark etmedi. Birçok bina yıkıldı ve e, bununla beraber yüzlerce binlerce can e, bu enkazların altında kaldı. Binlerce kişi yine yaralandı. Yani tabiri caizse Adıyaman e, bitti gibi bir, bir durum ortaya çıktı yani. E, biz de bu bölgede bu depremi yaşayan ve e, bir taraftan da mesleğini icra eden e, basın mensupları olarak zor bir süreçten geçtik. E, bayağı e, sıkıntılıydı. on beş gün geçti ama hala daha o depremin ilk günkü e, sıkıntı stresinin üzerimizden atmış değiliz. Psikolojimize e, aşırı bir derecede şey oldu yani etki yaptı. Zordu yani.
Adıyaman'da son durum.
Evet. Adıyaman'da e, yani yetkililerin açıkladıklarına göre e, o altı bin civarında bir e, ölüm var fakat ben bunun artacağını düşünüyorum. Çünkü ilk gün e, enkazdan cenazesini çıkartanlar kayıt yaptırmadan e, defnettiler falan. E, bu sayı ben, bence artar. İnşallah artmaz ama artacağını düşünüyorum. E, çok sayıda kişi yaralandı. Yaralananların birçoğu başka illere sevk edildi. E, ve yaklaşık altı bin tane konut yıkıldı veya ağır hasarlı olarak yıkılması gerekiyor. Yani e, yerle yeksan olduk.
Çalışmalar sırasında peki en çok duygulandığınız an hangisiydi?
Yani e, duygulanma şöyle, e, hangi enkazın başına gitsem küçük bir çocuğu görsen o çocuğun işte annesiz babasız kaldığını ya da işte anne babanın e, çocuğunu enkazın içerisinde e, kurtarma çabasını gördüğümüzde kendi çoluğumuz çocuğumuz aklımıza geliyor. Yani öyle özel olarak birine çok duygulandığımı söyleyemem ama ben hepsi beni çok etkiledi.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yani e, devletimiz büyük. İnşallah bu şehri yeniden kalkındıracağız. Biz bu, bu şehirde yaşayan insanlarız ve e, tekrardan e, Adıyaman eski e, günlerine dönmesini ümit ediyorum. İnşallah da öyle olur.
Bu binada bir şey yok sanki. Yok çok mu?
Buraya daha taşınan yok abi. Bu bina yeni. Mustafa Yücekaya, Adıyaman'da günlük yayın yapan Güne Bakış gazetesinin sahibiyim. Ee,
Öncelikle geçmiş olsun. İki büyük deprem geçirdiniz ve Adıyaman'da birçok can kaybı, birçok bina yıkıldı.
e,
Bunun hakkında neler söylemek istersiniz?
evet, e, Adıyaman'ın kaybı çok fazla. Çok yıkıntı var, çok can kaybımız var. Hala enkazlarda e, cesetler var, cesetler çıkarılıyor. E, birçok eksiğimiz var hala. E, ben iki çalışma arkadaşımı kaybettim, ofis çalışanlarımı kaybettim. E, yani söyleyecek söz yok aslında. Yani biz kilitlendik, biz bittik, biz tükendik ama bu kenti tekrar ayağa kaldıracağız inşallah hep birlikte.
Bu zor günlerde çalışma ortamınız nasıldı? Nasıl çalışma imkanı buldunuz?
Ee, ben işin doğrusu çalışamadım. Ee, ilk etapta e, ailemi çıkardım. Onları bir araya getirdim. Aile efradından e, bir, bir araya geldik. Ondan sonra e, çekirdek ailemi aldım. Şehir dışında bir yere yerleştirdim. Sonra geri döndüm. Geri döndüm ama e, ev yok, ofis yok, hepsi harabe, bilgisayarlar gitmiş, internet yok, e, her şey çökmüş yani. Benim ne sitede ne gazetede yapabileceğim bir şey kalmamıştı iş. E, bir iki gün durduktan sonra tekrar gittim. Duramıyorsun bir yerde, tekrar geri geldim. Bugün gene buradayım. E, işte E, böyle.
Ee, şimdi e, Şanlıurfa'dan geldik biz. Ee, Şanlıurfa olarak Adıyaman'la dayanışma için bir ek gazete çıkarıyoruz Adıyaman'la ilgili. Siz bu konu hakkında neler söylemek istersiniz?
Tahir Başkanım akşam aradı beni, görüştük biz, e, telefonlaştık. E, ben bugün burada olacağımı söyledim, bekliyorum sizi dedim. Sağ olsunlar iyi düşünmüşler çünkü bizim ne tesisimiz var, e, ne baskı merkezimiz var, ne ofisimiz var, ne evimiz var. Yani e, biz e, valilikten bir konteyner talep ettik, e, internete olan bir konteyner talep ettik. En azından orada e, dijital medyada yayın yapabilmek için. Ama basılı medyaya ne zaman geçeriz, bu şehir ne zaman düzelir, o konuda çok bir bilgimiz yok. Basın İlan Kurumu'ndan da bu konuda bir e, destek beklentimiz var işin doğrusu. E, ne yapacağımızı henüz kestiremiyoruz.
Peki son olarak eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
E, bu kent e, elbet ayağa kalkacak e, ve yardımsever dostlarımız, e, ülkemiz, yani herkes el birliğiyle elini uzattı. Ama ilk iki gün burası çok masumdu. Ee, çok yalnız kaldık ve çok can kaybettik. Çöp konteynerinin orada sağ. Bura bölgeye göre.
Evet, deprem ilk olduğunda Şanlıurfa'daydım. Depremi biz orada yaşadık. Çocuklarımızı çıkarttıktan sonra daha sonra ben Maraş bölgesine gittim. İbrahim Halil Arslan'la birlikte, muhabir arkadaşımızla birlikte. Ee, iki üç gün orada kaldıktan sonra Gaziantep'e, oradan da Kilis'e gittim. Ee, daha sonra ise Adıyaman'a geldim. Adıyaman'la ilgili bir çok net bir bilgi yoktu açıkçası. Buraya geldiğimde çok dehşet bir manzarayla karşılaştım. Bütün binalar yıkılmış. Yıkılmayan binalar da kullanılmaz haldeydi. Birçok insan hayatını kaybetmişti. E, maalesef çok üzücü bir olay. Yani bu tür afetler yıkıcı oluyor ama bu, bu apayrı bir afet oldu. Ee, bazı verilere göre üç tane büyük deprem, bazılarına göre ise e, bizim de kendi hissettiğimiz iki büyük deprem yaşandı. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Biz de bu şartlarda çalışıyoruz. Zor şartlarda tabii ki çalışıyoruz. Ee, İletişim Başkanlığı bize bazı imkanlar sundu. Tabii kendi e, genel merkezimiz de bize ciddi manada destek veriyor her konuda. Ee, hem barınma konusunda hem e, elbise konusunda, ayakkabı konusunda, e, maddi konularda, e, manevi olarak da bize ciddi manada destek veriyorlar. E, çalışıyoruz. Her gün bir acı bir haber yapıyoruz maalesef. İnsanların hikayelerini dinliyoruz.
Ee, kurtulan da kurtulunduğuna sevinmiyor açıkçası. Ee, çünkü herkesin ailesinden, akrabalarından mutlaka bir ölen var burada. Adıyamanlı olup da akrabası ölmeyen yok. Ben de Adıyamanlıyım. Benim de arkadaşlarım öldü. Ee, dostlarım öldü. Ee, birinci dereceden olmasa da ikinci, üçüncü dereceden çok sayıda akrabam hayatını kaybetti. Köylülerimiz hayatını kaybetti. Ee, yani bu şartlarda çalışmak tabii ki zordur.
En çok zorlandığınız konu neydi?
Yani şimdi ben geldim, memleketim burası Adıyaman'da bu kadar insanın ölmesi, bu kadar
Meslek açısından.